Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün The Long Dark'ta yemek tariflerinin yerlerini, lokasyonlarını sizlere göstereceğim. Öncelikle ilk yemek tarifimiz Kesik Demir yolundaki avcı kulübesinde. Şimdi içeri girdiğim zaman göstereceğim nerede olduğunu. Hem yemek tariflerinin hangi özellikleri var onları da göstereceğim. Girdiğimiz zaman şu an yakacak ışığımız olmadığı için karanlık biraz. Dedik ya, sobanın yanındaki masanın altında bu. Berry House turtası. Şimdi bunu alalım. Aldığımız tarif bu. Ne veriyor? Maksimum kondisyon. Bu büyük ihtimal ızdırapta can yenileme olmadığı zaman bu turtalar çok iş yapıyor. İşte neyi maksimum dayanıklılığı azaltıyor. Bitkinliği yükseltiyor ve kapalı alan korkusu veriyor. Bunu pişirmemiz için de beşinci seviye pişiriliyor derecesi olması gerekiyor. Burada dereceleri var ya. Pişiriyor, bu beş olması gerekiyor. O olduğu zaman bu tarifi yapabiliyorsun. Şimdi diğer tarife geçelim. Evet arkadaşlar, diğer tarifimiz de terk edilmiş topraklardaki deniz fenerinin içinde. Şimdi içeri girelim, göstereceğim size nerede olduğunu. Burada iki tane lokasyonda olması gerekiyor. Şimdi şu ışığı yakayım bir de. Bazen burada asılı oluyor tarif. Burada yoksa yukarıda dolap var. Dolabın altında olması gerekiyor. Evet bak burada. Kıyı balık kroketi. Şimdi buna da bakalım ne işe yarıyor. Bu da ne veriyor? Maksimum dayanıklılık, taşıma ağırlığı, bir de kapalı alan korkusu veriyor. Bu da beşinci seviye pişiriliyor olması gerekiyor. Bu tarifimiz de dağ kasabasındaki Milton'da, yani Bozan'ın evinde. Şimdi onu göstereceğim. Lili'nin pankekler olması lazım. Burada üç yerde var evin içinde. İlk olarak girdiğimiz zaman direkt karşıdaki bu masanın üstünde oluyor. Bak direkt burada çıktı. Şimdi özelliğini göstereyim size. Ne veriyor? Maksimum kondisyonla baş ağrısı veriyor. Malzemeler de burada. Pişiriyor, dördüncü seviye olması lazım. Burada çıkmazsa eğer mutfakta çıkıyor. Masanın üstünde. Burada yani. Burada yoksa yukarıda. Şimdi herkes de aynı olmuyor. Bazen farklı yerlerde çıkabiliyor. Bir de burada. O iki yerde yoksa buradadır kesin. Şimdi diğer tarifimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, diğer tarifimizde Kül Kanyon'daki ustabaşının evinde. Onu da göstereceğim şimdi size.
Eve girdiğimiz zaman direkt karşımızdaki masanın altında oluyor genelde zaten. Bir tane yeri var diye biliyorum. Korucu yahnisi diye. Şimdi bunun özellikleri neymiş? Bu da maksimum kondisyon veriyor. Dinlenme veriyor. Bir de bitkinliğimizi azaltıyor. Dördüncü seviye pişiriliyor olması gerekiyor bunu yapabilmemiz için. Malzemeler de burada var zaten. Diğer tarifimiz de uzak bölgelerdeki terk edilmiş havalimanında. Hangarın içinde. Hangara girelim şimdi. Hangara girdiğimiz zaman şu karşıdaki merdivenden çıkacağız. Orada mutfak var. Mutfağın içinde olması gerekiyor tarifimiz. Şimdi mutfağa girdiğimiz zaman direkt sağda zaten masanın altında. Burada kamber uçucu yulaf lapası. Şimdi bunun özelliklerine bakalım. Bu da ne veriyormuş? Maksimum kondisyonla baş ağrısı veriyor. Malzemeler de burada var zaten. Dördüncü seviye pişiriliyor olması gerekiyor. Şimdi diğer tarifimize geçebiliriz. Diğer tarifimiz de Tatlı Vadi'deki topluluk merkezinin içinde. Onu da göstereceğim şimdi size. Şimdi burada içeride üç tane yerde mevcut. İlk yer direkt sağda zaten, direkt burada gördüğünüz gibi. Direkt burada çıktı. Şimdi bunun özelliklerini göstereyim size. Thompson ailesi yahnisiymiş. Malzemeleri burada yazıyor zaten. Ne veriyor? Maksimum dayanıklılık, dinlenme veriyor. Bir de bitkinliğimizi azaltıyor. Bu da tencereyle yapılıyor. Bir de bazı tarifler tencereyle, bazılarıyla pişirme tavasıyla yapılabiliyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada çıkmazsa eğer mutfakta çıkıyor. Onu göstereceğim. Direkt şu masanın üzerinde olması lazım. Burada yoksa şuradaki masanın altında oluyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Size böyle bilgilendirici bir video yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz bilgilendirici videolar için önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.